Kırmızı elma, içi kırmızı, dışı kırmızı olan elma var. Posof Türkgözü köyünde yetişiyor. Posof yöresinde, Ardahan Posof bölgesinde yetişiyor. Ve bu elmaya yazdığım bir şiirim var. Bunu müzikli okuyorum. Bunu besteciler müzik yapsın. Sesim yok, notayı bilmiyorum fazla. Onlar işidir, müzik yapsın diye. Senin için, dişin kırmızı elma. Bir müzik olarak okuyayım da bakayım nasıl. Ben de vurulmuşum, derim ki sana, derim ki sana, doyamadım derim. Benzer kiraza, benzer kiraza. Posof Türk gözünde yetişiyorsun, yetişiyorsun. Senin için dişin kırmızı elma, senin için dişin kırmızı elma. Ben seni yiyende doymak bilmedim, doyamadım ki. Ben seni yiyende doyamadım ki, doyamadım ki. Damağımda tadın diyemedim ki, diyemedim ki. Eşin benzerin yok, bambaşkasın ki, bambaşkasın ki. Senin için dişin kırmızı elma, senin için dişin kırmızı elma. Gökçeoğlu der ki insan çilesi, Gökçeoğlu der ki insan cahilse, insan cahilse onu çözemezsin, o da deli ise onu çözemezsin, o da deli ise. Laftan anlamaz, laftan anlamaz, hayvan da düşüktür, hayvan da düşüktür. Senin için dişin kırmızı elma, senin için dişin kırmızı elma. Bu videomun altında aboneye tıklayın. Abone olun, her video yüklediğimde sizlere gelir.